Large nerede? Bunlar large.
Çok güzel tam dolmuş. Rak topluluğu burada mı arkadaşlar? Cem ve Ayşegül.
Atamızı her geçen gün daha fazla özlediğimiz, ona daha fazla özlem duyduğumuz bir dönemde Ege Üniversitesi'nin temsilcileri ona olan bağlılığını bir kez daha göstermek üzere biraz sonra Ankara'ya gitmek üzere Ege Üniversitesi Rektörlüğü bahçesinden hareket edecek. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz, onur duyuyoruz. 60 bin Ege Üniversitesi'ni, Ege Üniversiteli'yi temsilen 100 arkadaşımız yarın saat 10'dan sonra Anıtkabir'de olacak. Atamıza olan saygıyı, atamıza olan sevgiyi bir kez daha gösterecek. Hepimizin selamlarını, hepimizin saygılarını ve muhabbetlerini Büyük Atatürk'ümüze götürecek. Hepsine iyi yolculuklar diliyorum. Güle güle gitsinler, güle güle gelsinler. Bizleri onurla temsil etsinler.
Hangisine bakalım? Geldim geldim, bir gün çek. Geç.
İyi yolculuklar. Güle güle gidin, güle güle gelin.
En iyi şekilde temsil edeceğiz.
Hiç şüphemiz yok.
Öyle mi? Lan ben öyle bir şey
Zaman zaman basında görüyoruz. Sıkıştı, falan.
Ayakları çekelim.
Bunu üste koyamam. O yüzden.